Güzel. İzmir'de de şimdi mobilya bayağı bir gelişti.
Evet, İzmir Karabağlar'dan da falan var firmalarımız çalışıyor.
Karabağlar. Hem Karabağlar bir de Kısıklı var. Orada gayet iyi.
Evet.
Tabii sen yazı bekliyorsun biraz.
Evet.
Düğün dernek vakti gelsin diye.
Sezonumuz başlıyor, düğünler başlıyor.
Bütün evi düzebiliyor muyuz burada?
Evet, komple ev eşyasının hepsi var. Bu da dedem olur, dükkanın asıl patronu.
Oo.
O birinci kuşak.
Hoş geldiniz, merhaba şükür. Üç kuşak çalışıyoruz. Torundur bak size bizden.
Ah söyle, Allah nazardan saklasın.
Amin, sağ olun, sağ
Amin,
Benziyor ama maşallah.
olun.
amin, sağ olasın.
Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah iyi olur.
Oğlumuz da Ümre'de. Onunla selam var bütün hepinize.
Allah kabul etsin. Siz de selamlarımı söyleyin.
Amin, amin, sağ olun.
Hadi kolaylıklar diliyorum. Evet, hoş bulduk. Estağfurullah. Bereketli olsun. Allah kabul etsin. Maşallah. Maşallah.
Sefalar getirdiniz.
Abi çok gitme, burada kal. Merhaba, nasılsınız? Şeref buldum.
Sağ olun efendim.
Allah razı olsun.
Esnaflarından Hasan abimiz de sağ olsun.
Eksik olmayın.
Evet.
Hep bizim yanımızda.
Temelden çatıya malzeme satıyoruz.
Ben ha işi inşaatta yapıyor.
Müteahhitlik de yapıyoruz. Tabii efendim. O da var bizde.
Oh maşallah.
O da var.
Ben çocukken çalıştım nalburda.
Allah razı olsun.
Rahmetli eniştemin nalburu vardı.
Evet, doğru.
Orada işte biz bir araba tamircisine verirdi dedem.
He he.
Bir eniştemin yanına verirdi. Bir eniştem vardı tuhafiyeci.
<laughs> Evet.
Oo.
Onun için biliyorum.
Ama benim mesleğim çok uzun. Ben terziyim. Terzilikten nalbur, nalburluktan müteahhitle.
Bereketli yerden geliyor. Ha,
Evet.
Evet.
maşallah.
Köy çocuğuyuz. Geldik buraya.
Evet. Onlarda o zaman Göktepe borusu vardı. O borunun şu işte parmak diye tarif edilir.
He he. Bu. He, evet.
1,5 parmak. Hala öyle mi?
Bir buçuk parmak. Tabii tabii.
Evet, tabii tabii. Aynen efendim.
Üç parmak, bir buçuk parmak.
Aynen. Allah razı olsun.
Ay, öyle, evet evet.
Çok
Vatanı dert edip yanan kardeşim, duvarları yıkıp gelen kardeşim, bayrağı teslim aldık haydi yeniden, kötülerin üstü. Yeniden iyilik zamanı haydi, yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, Dervişoğlu geliyor, yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden iyilik zamanı haydi, yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, Dervişoğlu geliyor.
Bezirgan sultasında engeller aştık. Zalimin yaktığı ateşte piştik. Öyle bir iman ki arşa yükseldi. İşte yine yeniden yollara düştük. Yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, Dervişoğlu geliyor. Yeniden iyilik zamanı haydi.
Sayın Genel Başkanım, Ramazan sofrasında bir aradayız. Çanakkale'de
Vatanı dert edip yanan kardeşim, duvarları yıkıp gelen kardeşim, bayrağı teslim aldık haydi.
Evet. Allah kabul etsin. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Cenab-ı Hak tuttuğunuz oruçları kabul, ibadetlerinizi makbul eylesin. Burayı şereflendiren herkese şahsım ve partim adına şükranlarımı sunuyorum. Çanakkale Belediye Başkanımız burada. Beni onurlandırdılar. Kendisine de huzurunuzda şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi en içten duygularımla, sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Sevgili Belediye Başkanımız, değerli kardeşim Atilla Öztürk Bey'e helal sofrasını Lapsekilerle birlikte bizimle de paylaşmış olması münasebetiyle teşekkür ediyorum. Yüksek katkıları nedeniyle de belediye başka ilçelerden gelen belediye başkanlarıma yine teşekkürlerimi ve takdirlerimi bildiriyorum. Ayrıca parti teşkilatımız da belediye başkanımızın sofrasının konuğu olmuş. Bu güzel gecede onlarla birlikte olmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Çanakkale sadece benim için değil, Türkiye için önemli bir yer. Burada bundan 110 yıl önce verilen mücadele, aslına bakarsanız kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ön sözüdür.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmadan önce verilen kurtuluş mücadelesi, Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkması aslında 1915'te zuhur eden Çanakkale ruhunun bir neticesidir. Çanakkale, Türkiye'yi geçilmez kılan iradenin adıdır. Çanakkale'yi geçemeyenler bugün iyi bilsinler ki Türkiye'yi de asla geçemeyeceklerdir. Her gün yeni yeni olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu sofralar bereket sofraları. Bu sofraların şeref konuğu yok. Çünkü iftar sofralarının şerefi Ramazan ayının bereketinden menkuldür. O sebeple ben kendimi burada bir misafir olarak değil, ev sahibi olarak telakki ediyorum. Bana bu duyguyu yaşatmış olmanız münasebetiyle hüsnü kabulünüz, misafirperverliğiniz ve kadir şinaslığınız için de bütün Lapsekili hemşehrilerime şükranlarımı bildiriyorum. Bir belediye başkanı aslında insanları kaynaştırabiliyor. Farklı farklı siyasi görüşlere ait olan insanları bir ve birlikte kılabiliyor. Hangi kökten gelirse gelsin, hangi ideolojik müktesebata mensup olursa olsun, eğer onun sevdası yaşadığı kenti var edebilmek ve yüceltmekse o insanları birleştirip kaynaştırabilmeye muvaffak olabiliyor. İyi insanların olduğu yerde kutuplaşmak yerine kucaklaşmak hüküm sürüyor. Kavga etmek yerine adabıyla sürdürülen tartışmalar neşet edebiliyor. Eğer Çanakkale'de düne kadar bizim partimize mensup bir belediye başkan adayı iken bugün bütün Lapseki'nin belediye başkanı olmayı hak etmiş bir arkadaşımız varsa ve buna layıkse onun Lapseki'de yaptığını Türkiye'de yapmak da bizim boynumuzun borcu olsun inşallah. Bir kişi yapabiliyor işte. Bir kişi bütün siyasi partileri birleştirebiliyor. Farklı ideolojik kökten gelenleri bir araya getirebiliyor. Farklı etnik kökenlerden gelenleri bir araya getirebiliyor. Farklı mezheplerden olanları bir araya getirebilmek onun açısından kolay hale gelebiliyorsa bütün bunları Türkiye'de gerçekleştirebilmek de mümkün. Ama bunun yapılabilmesi için adalet duygusunun hakim olması, hakim hale getirilmesi, herkesin kendisini adil bir toplumda yaşıyor gibi hissetmesi lazımdır. İçinde yaşadığımız günlerde olup bitenlere baktığımızda üzülerek söylüyorum ki yurdun her karış noktasına artık adaletsizlik, haksızlık ve hukuksuzluk hakim olmuştur. Haksızlığın, hukuksuzluğun olmadığı yerde adalet duygusu zedelenir. Adalet duygusunun zedelendiği toplumlarda da zedelenmemiş hiçbir müessese kalmaz. O sebeple devletin dini madem ki adalettir, bu mübarek gecede bu ülkeyi yönettiğini zannedenlere buradan sesleniyorum. Adaletle hükmedin, adaletle yönetin. Aksi takdirde hem ülkenize hem de inançlarınıza ihanet etmiş olmak durumuyla karşı karşıya kalırsınız. Soruşturmalar yapılıyor, kovuşturmalar yapılıyor, yargılamalar yapılıyor. 11 aylık genel başkanım adliye koridorlarından kendimi kurtaramadım. Her gün bir haksızlığa uğramış insanın yanında saf tutmak mecburiyetindeyim. Ya adliyedeyim, ya karakoldayım, ya cezaevi ziyaretindeyim. Burası nasıl bir ülke oldu? Siyasetçi kendisine yöneltilmiş isnat ve iddialardan kendini kurtaramıyor. Belediye başkanlarının hakkında soruşturmalar, kovuşturmalar, yargılamalar yapılıyor. Sokakta gezen insan devlet tarafından adliyeye davet edildiğinde kendisini hukukun güvencesinde hissedemiyor. Benim kendimi hukukun güvencesinde hissedemediğim bir ülkede vatandaş ne yapsın? Sonra bana soruyorlar, her mağdurun yanında senin ne işin var diye. İşin diyorlar, arkasını biliyor musun acaba? Ben önüne arkasına bakmıyorum sevgili Lapsekililer. Bu hükümet iş başına geldiği günden beri yargılamaların adil olmadığını, soruşturmaların hakkaniyetli olmadığını bildiğim için hakkı gasp edilmiş her kişinin ve onun ailesinin yanında durmayı insani ve vicdani bir görev addediyorum.
Yoksa bu olup bitenlerin hiçbirinin yabancısı değiliz biz. Neler yaşadık geride bıraktığımız dönemde, neler gördük. Hatırlayın, biz ihtilal mahkemeleri gördük. Yargılamaların, sorgulamaların nasıl yapıldığını biliyoruz. Biz kumpas davaları gördük. Teröristlerin gizli tanıklığında bu ülkenin genelkurmay başkanının terörist olarak adalet huzuruna çıkarıldığına şahit olduk. Bu filmi yeni görmüyoruz. Biz bu filmi daha önceden de izlemiştik. Dün İzmir'de söyledim, bugün de söylüyorum. Bunu yapanları halka şikayet ediyorum. Ama asla ve kata onlardan adalet ve merhamet dilenmiyorum. Gün gelecek bunların, yani bu ülkeye yaptıklarının hesabını sormak bizim görevimiz olacak. Bunu halkla paylaşmak için anlatıyorum. Bugünlerde geçecektir. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin inşa edildiği fabrika ayarlarına geri dönecektir. Çanakkale zaferiyle başladık sohbetimize. Evet, Çanakkale'nin oluşturduğu ruhtur Cumhuriyet'in ön sözü. Burada tecelli etmiş iradedir işin aslı. Bu iradenin bu milletin kahramanlarına yüklediği sorumluluktur işin esası. Onun için tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de hem Lapsekili hem de Çanakkale'li büyük yükleri omuzlamak mecburiyetinde kalmışlardır. Bakın, Türkiye'yi geçilmez kılan sizlersiniz. Çanakkale'yi nasıl geçilmez kıldıysanız, tarihe Türkiye'nin geçilemeyeceğini şerh edenler de sizlersiniz. Burada oluşturduğunuz birlik ruhuyla, burada oluşturduğunuz kardeşlik hukukuyla, burada hakkıyla aradığınız adalet duygusuyla Türkiye'ye yeniden örnek olacağınıza yürekten inanıyorum. Çanakkale ruhu Türkiye'nin ruhu olduğu için de geleceğe dair umutlanıyorum.
Toplumun sinir uçlarına bastılar. Her yerde bir takım olaylar, bir takım hadiseler, bir takım protestolar yaşanıyor. Üniversitelerimizde boykotlar başladı. Gencecik evlatlarımız yollara döküldü. Herkes zannediyor ki bütün bu olaylar bir merkezden yönetiliyor. Hayır, bütün bu olaylar aslında Türkiye iyi yönetilmediği için değil. Yani aslına bakarsanız hiç yönetilemediği için yaşanıyor. Meydanlarda insanlar haksızlığa baş kaldırmak üzere toplanıyor. Meydanlarda sadece insanlarımız adaletsizliğe isyanından bulunmuyor. Yani bir takım soruşturmalara bağlı olarak birileri tutuklandı, birilerinin hakkında yargılama var. Bunlar da adil olmayan bir düzen içerisinde gerçekleşiyor diye o protestolara katılmıyor. Başka gerekçeleri de var. Emekli, dul, yetim tenceresini kaynatamıyor. En büyük adaletsizliğin mutfakta yaşandığını gördüğü için meydanları dolduruyor. Gençlerimiz geleceklerini vize kuyruklarında arıyorlar. Uğruna her şeyi vermeye razı oldukları bu güzelim ülkede kendileri namı hesabına bir gelecek inşa edemiyorlar. O sebeple isyan ediyorlar. Bunu bir adaletsizlik addediyorlar. Onun için meydanları dolduruyorlar. Dar ve sabit gelirli, asgari... Ne diyorsun? Ne yapayım? Gel gel. Bırak, bırak, bırak abi, sakin ol. Bak gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel tutmayın vatandaşı. Torbayı ver, torbayı. Sen benim elimi öpme. Bu memlekette elini öptürenlerin eteklerini öpmeye kalkışanlarla benim işim yok. Sen tut, vatandaşı tutma. Bak benim kardeşime Yozgatlıymış. Lapseki'de. Ya dur ben seni anlatıyorum, dur. Bak ama anlatıyorum. Belediye başkanımın kurduğu helal iftar sofrasından hanesine yemek götürüyor. Utan Recep Tayyip Erdoğan, utan!
Tamam. Doğru götürün kardeşimi, vatandaşımızı doğru götürün. İşte Türkiye bu hale gelmiş. İşte Türkiye bu hale gelmiş, siz Müsavat Dervişoğlu konuşsun diye bekliyorsunuz. Memleket konuşuyor, vatandaş feryat ediyor. Bu sesi duymayanlara yazıklar olsun diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu güzel akşamın güzelliğinin Türkiye'yi aydınlatmasını temenni ediyorum. İyi ki varsınız. Misafirperverliğiniz, kadirşinaslığınız ve hoşgörünüz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Birliğimiz daim, cumhuriyetimiz kaim olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Vatanı dert edip teslim aldı, haydi yeniden. Kötülerin üstüne yürü kardeşim. Geliyor, Dervişoğlu geliyor, yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, Dervişoğlu geliyor, yeni.